Merhaba, ben Mertcan. Haratres Teknoloji'de satış ve iş geliştirmeden sorumluyum. Bugün size S A P Customer Data Platform'dan bahsedeceğim. Kısa adıyla C D P. C D P bizim müşterilerimizin tekilleştirdiğimiz datalarını lokal yasalara uygun bir şekilde tutmamızı sağlar ve diğer cloud ürünlerinde müşteri deneyimi yaratırken kullandığımız diğer Customer Experience ürünlerinde tekilleştirilmiş müşteri bilgisine ve gruplandırmasına ihtiyaç duyduğumuz zaman C D P aracılığıyla bizim müşteri bilgilerimizi segmente edip diğer platformlara aktarabiliriz. Bunu yaparken yasalara aykırı bir şekilde müşteri bilgisi paylaşmayız. Tekilleştirilmiş anonim müşteri bilgileri paylaşırız. C D P diğer cloud ürünlerinde olduğu gibi sizin içeride çalışan E R P ve S dört HANA yazılımlarınızla entegre çalışabilir. Sizin müşteri datalarınızı yerel yasalara göre hangi ülkede iş yaparsanız yapın, o ülkenin kurallarına göre sağlıklı bir şekilde etik sınırlar içinde saklayabilir. B iki B ve B iki C sistemlerinizden müşteri datasını çekebilir ve müşteri datanızı anlık olarak takip edebilir. Müşterilerinizin anlık olarak ticari faaliyetlerini takip edebilir. C D P sayesinde diğer cloud ürünlerine anonim olarak tuttuğunuz müşteri bilginizi ve segmentasyonlarınızı iletebilir. Bu sayede baştan uca kesintisiz müşteri deneyimini sunabilirsiniz. Bu videoda S A P Customer Data Platform'dan bahsettik. Baştan uca müşteri deneyimini tasarlarken ihtiyaç duyabileceğiniz diğer yazılımlar için diğer videolarımızı da izleyebilirsiniz.